Güzel böyle tombul tombul bir gelin buldum değil mi sana? Oğlun da mutlu işte. Sen bana dua etsene kin tutacağına.
Ufuk amirim.
Amirim deme diyorum Selçuk Bey. Daha amir değiliz yani.
Ya, amir olacaksın. Pek de yakışacak amirlik sana. Ya şu geçen gün getirdiğin dibek kahvesi pek bir güzeldi. Ben onun kıvamını bir türlü tutturamıyorum. Nasıl yapalım onu?
Ben yaparım. Tamam.
Ya zahmet olmasın Ufuk amirim.
Tamam, sorun değil. Amirim deme ama.
Yavrum.
Peki.
Ay bütün günahlarını yerlere saçar vakumlu süpürgeyle süpürürüm.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Alo?
Halil Sadi'nin evi mi?
Kimsiniz?
Bana Halil Sadi'yi ver.
Halil Sadi Bey müsait değiller.
Taşkın arıyor de, çabuk ol.
Sen misin gerçekten?
Racona ters düştün. Ölüleri işe karıştırıyor muyduk biz? Halil Sadi.
Aşağılık bir muhbir mi bana racondan bahsedecek?
Bana bak. Senin derdin benle. Oğlandan uzak duracaksın. Rahmetli eşimi de bu işe karıştırmayacaksın.
Bu bilgi önüme düştü. Gerçi eskiden de bahsedilirdi bu dedikodudan. O zaman da çok kızardın.
İftira.
Oğlunla uğraştım, senin canına kastettim. Bunlar için değil de bir iftira için mi arıyorsun beni? Senin durumundaki biri iftiradan korkar mı? Sayende gerçek olduğunu anlamış olduk.
Hmm. Ay yaşa be Ufuk amirim. Bir daha sefere ben yapacağım söz.
Tamam, sorun değil. Afiyet olsun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Alo.
Savcım, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Söyle Ali.
Selçuk Taşkın polis korumasının telefonunu kullanmış.
Hayda. İyi tamam, yarın sabah geliyorum.
Senin derdin nedir ya Selçuk Taşkın? Ha? Ne oluyor ya? Biz seninle dün konuşmadık mı? Telefon yok demedim mi ya? Anlamıyorum ki ben. Siz niçin böylesiniz arkadaş? Baba, oğul niye sürekli kafanızın dikine gidiyorsunuz ya?
Öyle olması gerekiyordu.
Ha öyle olması gerekiyordu. Çok güzel. O zaman ben de seni yarından itibaren F tipine geri yolluyorum. Öyle olması gerekiyor çünkü. Artık insanların hayatını tehlikeye atmanıza izin veremem ya.
Ne yapman gerekiyorsa onu yaparsın.
Kimi aradın? Ya bir cevap ver. Kimi aradın?
Halil Sadi kansızını aradım. Oğlanın peşini bıraksın diye.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Oğlanın peşini bıraksın diye sen Halil Sadi'yi niçin arıyorsun ya?
Çünkü doğru.
Ne doğru?
Oğlanın bir abisi var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.